Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her şey yolundadır. Bugün nokta atış falla birlikteyiz. Neyse halimiz, çıksın falımız. Buradan ben niyetimi alıyorum. Bütünün en yüksek hayrı için niyet ediyorum. Zamansız zamana niyet ettim. Siz de niyetlerinizi aldıysanız başlıyorum. Oo. Gözyaşları görüyorum arkadaşlar. Niye ağlıyorsunuz? Evet, size buradan gösteriyorum şöyle. Arkadaşlar içiniz bayağı bir sıkılmış. Ee, çok kısa zaman önce gözyaşı dökmüşsünüz. Bu sizi biraz rahatlatmış. Sıkıntınızı yırlamışsınız ama içinizden tam atmamışsınız. Üç vakte kadar, üç vakte kadar bu sıkıntıyı atacaksınız arkadaşlar. Bitmiş ilişkiler görüyorum. Yeni başlayacak olan ilişkiler görüyorum. Yani bu kolektif bir fal. Şimdi ilişkimizi bitiren arkadaşlarımız var. Ve karşılarında yeni bir kişi görüyorum. Yeni bir kişi görüyorum. Bu yeni kişiyle karşı karşıya gelip konuşup bir başlangıç görüyorum. Ama lütfen arkadaşlar şunu yapmayın. Yani bitirmiş ilişkinizle yeni ilişkinizi kesinlikle kıyaslamayın. E, çünkü herkes aynı kişi değildir. Herkesin huyu bir değildir. Kıyaslamaya girerseniz hep üzülürsünüz. Çünkü ben burada e, aklınızdaki başka kişi, karşınızdaki başka kişi olarak görüyorum. Bunu yapmayın lütfen. Eğer yaparsanız üzülen yine siz olacaksınız. Yani o an ne yaşamanız gerekiyorsa yaşayın. Hiçbir şey düşünmeden. Kendinizi üzmeden lütfen. Bir şeye bayrak sallıyorsunuz. Dediğim gibi bayrak sallama zafer anlamındadır. Bir şeye karşı veya birisine karşı zafer kazanacaksınız. Ee, temiz kağıt çıkmış. Bir temiz kağıdınız var. Bu e, kağıt önünüzde çıkmış. Bir te- temiz kağıt geçecek elinize. Bu temiz kağıttan sonra kalabalık ortama gireceksiniz. Bir kalabalık ortamda bir insanla karşı karşıya gelip konuşmanız var.
Yatan balık etli bir bayan görüyorum ben. E, çok bir ağır hastalığı yok ama bu insana sıkıntı yapacaksınız biraz. Çünkü başı yastıkta değil. Başı yastıkta değilse ağır bir hastalığı yoktur. Üstü de aydınlık çıkmış. Biraz sıkıntı yapıyorsunuz ama geçiyor zaten. Böyle kalabalık bir masa var. Upuzun kalabalık bir masa ortamında bir yere katılıyorsunuz. Bu size çok iyi gelecek. Ee, bu ortamda da bir insanla tanışmanız var, tokalaşmanız var. Ee, bu kalabalık masa ortamındaki bir insan sizi tanıştıracak. Ve bu insanla e, güzel bir muhabbet ediyorsunuz. Hatta e, arkadaşlığınız ilerleyecek diye görüyorum. Bu uzun boylu yapılı bir erkek. Kafası küçük. Çok temiz çıkmış. Hmm, kalp çıkmış arkadaşlar. Yani kalp, çok güzel bir kalbiniz var. Kalple ilgili bir, bir şeyiniz olacak. Kalpten bir şeye sevinç yapacaksınız. Aslan var kalbin yanında. Kalple ilgili destek, kuvvet göreceksiniz arkadaşlar. Yani e, etrafınızdan, çevrenizden bir destek, bir kuvvet göreceksiniz. Aslan destek, kuvvet olarak yorumluyorum ben. E, düşünceleriniz, düşünce kalabalığınız çok fazla arkadaşlar. Yani kafanızı o kadar çok yormuşsunuz ki <laughs> kafanızda bir aydınlık bir yer bırakmamışsınız kendinize. Düşünceleriniz çok karman, çorman, karışık. Çoğu da negatif düşünceler. Biraz pozitif düşünün arkadaşlar. Her şey pozitif olsun. Akışına bırakın. İnanın daha güzel olacak. Ben bile karıştım burada, onu söyleyeyim. Ondan sonra yıldızınız çıkmış. Yıldız aydınlıktır. Bir konuda yükselme, parlama, hayatınızın aydınlık olması olabilir. Çok temiz çıkmış. Böyle oturmuş sizin düşüncelerinizi yapan bir insan var. Bu insandan haber alacaksınız. Haber aldıktan sonra e, bu insanla karşı karşıya gelip konuşmanız var. Bir de sizden af dileyecek olan bir insan var arkadaşlar. Önünüze gelip af dileyecek olan bir insan var.
Ama siz kabul edersiniz ama etmezsiniz. Çünkü sizi kendinizi geri çekerken görüyorum. Çünkü o an af dilerken kafanızda iki düşünce olacak. Yani sabit bir düşünceniz olmayacak. Biraz tereddütleriniz olacak. Geri adım atacaksınız o yüzden. Yani dediğim gibi affedip affetmemek size kalmış. Çünkü e, o af dilediğinde sizin karşınızda başka bir insan olacak arkadaşlar. O yüzden tereddütte kalıyorsunuz. O yüzden yani iki düşünceye sahip olacaksınız. Dediğim gibi affedip affetmemek size kalmış. Eğer affederseniz de iki kişinin arasında kalıyorsunuz arkadaşlar. İki kişinin arasında kalacaksınız. Ee, bunun yedi çıkmış. yedi vakti var arkadaşlar. Bunun yedi vakti var. yedi vakte kadar iki insanın arasında kalacaksınız. Y harfiniz çıkmış. Y harfi. Y harfinden haber alıyorsunuz. Kalabalık bir ortama giriyorsunuz. Y harfinden haber aldıktan sonra kalabalık bir ortama gireceksiniz. Bir de e, bazı arkadaşlar için hane değişikliği görüyorum. Çünkü eşyalar toplanmış. Bir yük halinde eşyalarınız toplanmış arkadaşlar. Hane değişikliği yapacaksınız. Bu yaptığınız hane size çok iyi, yani değişiklik yaptığınız hane size çok iyi gelecek. Çok aydınlık gelecek. Çünkü bazı arkadaşları görüyorum. Hanede çok sıkılan arkadaşlar var. Bilmiyorum yani hanede bir şey olsa da olmasa da o hane onları sıkıyor. Evet arkadaşlar, hep beraber dileğimizi tutalım. Hep beraber dileğimizi tutuyoruz. Evet, gösteriyorum böyle arkadaşlar. Bakın dileğimiz oluyor. Dileğimiz oluyor ve bir kapı. Önünüzde, dileğinizin önünde bir kapı açıldı. Tertemiz bu kapı, bir kapı. Bu iş kapısı olabilir, bu aşk kapısı olabilir, bu evlilik kapısı olabilir. Kısmetli bir kapı arkadaşlar. Dediğim gibi bazı arkadaşlar için hanede yükler toplanmış. Çünkü dediğim gibi çok sıkılıyorsunuz arkadaşlar. Yani bazen durduğunuz haneden çok sıkılıyorsunuz. Hep ayağınız dışarıda. Dışarı size daha iyi geliyor. Daha aydınlık geliyor.
Ada olan arkadaşlar için söylüyorum. Adağınız ayaklanmış neyse olacak. Yani bir şey dilemişsinizdir. Şu niyetim olursa işte elimden şu kadar para çıkarıp çıkaracağım demişsinizdir. Bunu yapın arkadaşlar. Önünüze gelecek zaten. Bunu ben de yapıyorum çoğu zaman. Ve gerçekten önüme geliyor. Kocaman bir soru işareti var. Kafanızda bir insanla ilgili bir soru işareti kalacak. Ama bunu kendiniz çözeceksiniz arkadaşlar. Gittiğiniz kısa bir yolda bu insanla konuşma yaptıktan sonra bu soru işareti aydınlığa çıkacak. Artık hani bu soru işaretini kafanızdan silip atacaksınız. Hmm, arkadaşlar kısmetli bir döneme giriyorsunuz. Arka arkaya gerçekten kısmetleriniz var. Sıkıntıya attınız, daha rahat bir döneme geçiyorsunuz. Yalnız bu e, Kasım ayı biraz hareketli geçecek. Biraz da sıkıntılı geçecek. Ama bu aydan sonra yavaş yavaş bir rahatlama dönemi, gerçekten bir rahatlama dönemi yaşayacaksınız. Ama Kasım ayına biraz daha dikkat edelim arkadaşlar. Biraz sıkıntı var. Ondan sonrası aydınlık. Sonra her şeye arkanızı dönüyorsunuz arkadaşlar. Bütün sıkıntılara arkanızı dönüyorsunuz. Gerçekten. Çok temiz çıkmış. Bütün sıkıntının üstüne basacaksınız. Şimdi bir ile on arası bir sayı tutuyoruz arkadaşlar. Niyetimizi de tutalım. Hep beraber. Tuttunuz mu arkadaşlar? Ben tuttum. Gösterdim size de. sekiz. sekiz arkadaşlar. Gerçekten bakın aydınlığa çıkıyorsunuz. Kabarık elbise giymişsiniz. Bir insanla kafalarınız birleşiyor. Kabarık elbise giyiyorsunuz. üç vakte kadar. E, dileğiniz neyse de gerçekleşiyor. Çok aydınlık.
Ee, çocukla ilgili niyet tutan arkadaşlarımız var. Evli arkadaşlarımız olabilir. Evet, görüyorsunuz şurada karınları çıkmış. Hamile, hamile kalacak arkadaşlarımız var. Ve kız çocukları olacak bu arkadaşlarımızın. Dediğim gibi kolektif bir fal bu arkadaşlar. Herkesin niyeti farklı. Kimimiz çocuk için, kimimiz aşk için, kimimiz evlilik için. Ben sizin için buradan bir tane de rehber kartı seçmek istiyorum arkadaşlar. Bugün içimden bir tane seçmek geldi. Bakalım ne mesaj verecek rehber kartlarımız bize. Evet arkadaşlar. Akıllı, kararlı, idealist, yorulmak bilmez. Büyük hızla gerçekleşen olaylar. Seçeneklerini dikkatle yeniden değerlendirmek için zaman ayır. Yaratıcı çözümler. Evet, güzel mesajlar vermiş arkadaşlar. Akıllı ve kararlı olun diyor seçimlerinizde. Büyük hızla gerçekleşen olaylar diyor. Yani güzel bence arkadaşlar. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Dilerim kalbinizdekini Allah önünüze çıkarsın. Herkes çok mutlu olsun. Şimdiden teşekkür ediyorum. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Siz de yorum yazabilirsiniz. Bir dahaki açılım ne olsun? Bana yazın arkadaşlar. Değerlendirebilirim. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.